Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kızım onlar ne? Bir sürü oyuncak almışsın sen ya. Ne yapacaksın onları?
Kaydıracağım.
Kaydıracak mısın? Evet, şu an biz oyun parkına geldik.
Oyun parkı değil baba.
Ebrar. Neresi kızım peki?
Park, normal park.
Ha, normal park. Tamam. Burada da oyun oynanıyor ama. Tamam, neyse, normal parka geldik arkadaşlar. Şimdi Ebrar evden oyuncaklarını aldı.
Elim sıkıştı.
Dur, ne yapalım biliyor musun oyuncakları? Şimdi şey yapalım. İkisini yarıştıralım bence, iki arabayı. Bir araba senin olsun, bir araba benim olsun. Olur mu?
Şu benimki. Mavi olan.
Tamam ama bacaklarını çek. Bacaklarına çarparlar, olmaz.
Mavi olan benimki.
Tamam, beyaz da benim. Şimdi bir dakika, ben biraz geriye gideyim ki hangisi önce gitti belli olsun. Tamam mı? Evet. Bırak bakalım. Hangisi? Ah. Hangisi kazandı sence?
Bence
Mavi mi önce gitti, beyaz mı?
mavi.
Bence ikisi de baş başaydı Ebrar. Bence bir daha deneyelim istersen. Al. Bunu al.
Kendim kayayım da.
Dur, bunu da veriyorum. Bunları bir yarıştır. Kayma. Hayır. Kayıyor musun? Bekle kız. Kız çık. Çık çabuk. Çabuk çık. Kız kayma kız. Çık kız. Arabayı da tut. Allah seni ya.
Çünkü
Çıktın mı? Heh, tut. Şimdi bir daha yarıştırıyoruz. Mavi senin, tamam mı? Beyaz da benim. Bakalım hangisi?
önü var.
Tamam, hangisi önce gelecek? Bırak bakalım.
Ay.
Ah, beyaz önce geldi, ben kazandım.
Hayır.
Ne hayır? İnan ki bak, kamerada kayıtları var. Beyaz önce geldi.
Kafamı vurdu.
Aa, babam benim. Tamam o zaman dostluk kazansın, anlaştık mı? İkimiz de kazandık. Hadi çık bakalım, öbür oyuncaklarını tanıt. Neler varmış bakalım. Yukarıda başka.
Onlar yarış.
Evet, sırayla yarışmasın da onlar da kaydır.
Hayır.
Onlar neyi yarıştıracağız? Çıkar bakalım, bakalım bir görelim. Hı.
Bir tane gemi, bir tane tospik, bir tane de şey bebek.
Tospik, gemi, bebek. Tamam.
Bak şimdi uçacak.
Kız niye attın onu? Neyse bakalım, hadi at. Tamam.
Bunlar yarış.
Yarışmasın bence, onları tek tek at.
Niye?
Bence tek tek at onları ki.
Tospik kayamıyoruz ki.
He?
Tospik kayamaz ki.
Kaydır bakalım. Tospik. Ah kaydı bak Tospik. Gidiyor gidiyor.
Yavaş kaydım.
<laughs> Tamam, gemiye at. Gemiye bak. Hop. Gemi güzel gitti ha. At bakalım bebeği. Oo, bu da güzel gitti.
Şimdi sıra bende.
Sen kay. Hadi bakalım, kay kay kay. Ebrar da geliyor. Ay. <laughs> Tamam bakalım. Hadi arkadaşlara bay bay de.
Maviden kayalım.
Tamam arkadaşlara bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.